Yine bir yargı reform paketi konuşuyoruz ama bu yargı reform paketi de yine yargının içinde bulunduğu durumu düzeltmekten çok uzak, derde derman olacak herhangi bir düzenlemeyi görmüyoruz. İçinde elbette kimi maddeler var, yargıyı daha hızlandıracak, hak arama yollarını biraz daha düzeltecek ama Türkiye'deki asıl yargı sorunlarına değinen, o sorunları çözen, etkili olabilecek herhangi bir şey görmüyoruz. En dikkatimizi çeken katalog suçlarda tutuklama için somut delil aranması e, maddesi aslına bakarsanız yersiz, gereksiz bir madde. Çünkü ceza kanununun genel hükümlerine bakarsanız zaten tutuklama için kuvvetli şüphe gerekçe, gerektiğine bakarsanız zaten orada bir somut delil ihtiyacı olduğunu zaten göreceksiniz. Peki niye söylüyoruz biz bunu hakimlere? Hakimler bunu bilmiyor olabilir mi? Elbette biliyorlar ama ülkemizde maalesef kimin tutuklu olacağına, kimin tutuksuz yargılanacağına saray karar vermektedir. Ve yargı sarayın gözünün içine bakarak karar vermek zorundadır. Çünkü yargı bilir ki sarayın istemediği bir karar verirse cezasını sürülmek, görevden alınmak, soruşturma geçirmek olarak ödemek zorundadır. Ve hakimlerin, ya sarayın istemediği hakim kararları veren hakimlerin meslekte yükseltilemeyeceği de hepimizin bildiği bir gerçektir. Değerli arkadaşlar, yargı reformu bir niyet meselesidir, bir samimiyet meselesidir. Eğer samimi değilseniz ne yaparsanız yapın, hangi düzenlemeyi getirirseniz getirin, Türkiye'deki yargı sorunu çözemezsiniz. Temel sorun yargının bağımlı olmasıdır. Ben buradan ülkemizdeki o yargı skandallarını ve saraydan alınan talimatla verilen kararları söylemeye kalksam, tek tek anlatmaya kalksam sabaha kadar konuşmam gerekir. Ama birkaç örnekle bu konuyu aydınlatmaya çalışacağım. Bakın, Ermenek'te, Soma'da karar öncesinde birilerini korumak için heyetler değiştirildi ve kararlar ona göre düzeltildi. Aynı şekilde Aladağlar yangını sonrasında karar öncesinde heyet değiştirilerek oradaki tarikat mensupları açıkça korundu. Bakın, bir Osman Kavala davası var. Üç ayrı mahkeme talebiyle üç ayrı cezadan tutuklandı. Birinden tahliye oldu. Onu tahliye eden otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi heyeti dağıtıldı. Bir kararname ile, gece yarısı kararnamesiyle yeni bir heyet ihdas edildi ve tutuklansı, tutuklanmasın diyen heyet üyeleri ikinci heyete kaydırılırken tutuklansın diyen birincide kaldı ve tutuklansın diyenin yanına iki tane de tutuklayacak hakim koydular ve Osman Kavala davası tutuklu halde devam ediyor ve Osman Kavala bin üç yüz elli gündür tutuklu. Baktığınız zaman baştan sona bir yargı skandalı, mahkeme tahliye olmalı diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki kez tahliye olması gerektiğine dönük kararı var. Ama buna rağmen mahkeme tahliye edemiyor. Çünkü saray Tahliye edilmesini istemiyor ve bunu da açıkça söylüyor. Aslında Türkiye'de yargı bağımsızlığı bizim iddiamız değil. Ya yargının bağımlı olduğu iddiası bizim iddiamız değil. Saray aynı zamanda bu bilinsin de istiyor. Çünkü bu bilinmeli ki seksen dört milyon bilmeli ki, kürsüdeki her bir yargıç bilmeli ki bu ülkede saraydan talimat almadan hiçbir karar verilemez. Bakın, meşhur iki yüz doksan dokuzuncu madde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması, suçunu düzenliyor. Bir yargıç cesaretini topluyor. yedinci Karşıyaka Asliye Ceza Mahkemesi hakimi bu anayasaya aykırıdır diyor ve Anayasa Mahkemesi'nin önüne götürüyor. Bize göre de anayasaya aykırıdır. Ve sen misin bunu yapan hakim diye bu hakimi alıyorsunuz, Trabzon'a sürüyorsunuz. Mesela Antalya'dan bir örnek vereyim. Antalya'da sizin yakın dostunuz, korumanız, yoldaşınız, FETÖ'nün kasası Fettah Tamince. Fettah Tamince'ye hakkında çıkartılan takipsizliğe itiraz eden hakimi anında görevinden alıyorsunuz. Buna benzer yüzlerce örnek sayabilirim. Neresinden bakarsanız bakın, ne yaparsanız yapın, Türkiye'deki yargı sorununu bu akılla, bu kafayla ve yargı bana bağlı olacak, yargı benim ağzımın içine bakacak, ben ne istiyorsam o karar verecek dedikçe siz bu sorunu çözemezsiniz. Bakın iki yıl önce, yaklaşık iki yıl önce bir reform paketi daha getirdiniz. O reform paketinde yine süslü bir cümleyle demiştiniz ki tutukluluk iki yıldan fazla süremez demiştiniz. Oysa şimdi ne yapıyorsunuz? Osman Kavala davası, Selahattin Demirtaş davası buna örnektir. Tutukluluğu yeni iddianamelerle, yani tam tahliye edileceği sırada veya ahim kararını artık arkasından dolanamayacağınızı anladığınızda yeni bir iddianame
Tamamlayalım lütfen.
Yeni bir iddianameyi çıkartıyorsunuz. Aslında içeriği aynı, tozlu raflardan. Bu yeni bir dava diyorsunuz. Ne oldu geçen yıl çıkarttığımız iki yıldan fazla tutukluluk olamaz hükmü? Dolayısıyla sizin böylesine sabıkalı bir iktidarın, yargıyı perişan etmiş bir iktidarın, yargıyla her şekilde oynamış bir iktidarın, yargıyı FETÖ'ye teslim etmiş iktidarın, yargıyı FETÖ'den temizleyeceğiz diye tekrar tarikatlara, A K P'nin arka bahçesi yapmış tarikatlara teslim etmiş bir iktidarın asla ve asla samimi olması ve bu sorunu çözmesi mümkün değil. Bakın, Adalet Bakanı romantik mesajlar veriyor, toplantılar yapıyor. İnsan hakları eylem planında var, yıllardır var. Coğrafi teminat niye yok? Niye getiremiyorsunuz? Çünkü siz de biliyorsunuz ki her hakim bilsin ki siz istemezseniz, sizin istemediğiniz bir kararı verirse sürüleceğini bilsin istiyorsunuz. Ve bu akılla da sizin yargıyı düzeltmeniz mümkün değil. Olsa olsa siz kendi arka bahçenizi kurarsınız.
Yine bir yargı reform paketi konuşuyoruz ama bu yargı reform paketi de yine yargının içinde bulunduğu durumu düzeltmekten çok uzak, derde derman olacak herhangi bir düzenlemeyi görmüyoruz. İçinde elbette kimi maddeler var, yargıyı daha hızlandıracak, hak arama yollarını biraz daha düzeltecek ama Türkiye'deki asıl yargı sorunlarına değinen, o sorunları çözen, etkili olabilecek herhangi bir şey görmüyoruz. En dikkatimizi çeken katalog suçlarda tutuklama için somut delil aranması e, maddesi aslına bakarsanız yersiz, gereksiz bir madde. Çünkü ceza kanununun genel hükümlerine bakarsanız zaten tutuklama için kuvvetli şüphe gerekçe, gerektiğine bakarsanız zaten orada bir somut delil ihtiyacı olduğunu zaten göreceksiniz. Peki niye söylüyoruz biz bunu hakimlere? Hakimler bunu bilmiyor olabilir mi? Elbette biliyorlar ama ülkemizde maalesef kimin tutuklu olacağına, kimin tutuksuz yargılanacağına saray karar vermektedir. Ve yargı sarayın gözünün içine bakarak karar vermek zorundadır. Çünkü yargı bilir ki sarayın istemediği bir karar verirse cezasını sürülmek, görevden alınmak, soruşturma geçirmek olarak ödemek zorundadır. Ve hakimlerin, ya sarayın istemediği hakim kararları veren hakimlerin meslekte yükseltilemeyeceği de hepimizin bildiği bir gerçektir. Değerli arkadaşlar, yargı reformu bir niyet meselesidir, bir samimiyet meselesidir. Eğer samimi değilseniz ne yaparsanız yapın, hangi düzenlemeyi getirirseniz getirin, Türkiye'deki yargı sorununu çözemezsiniz. Temel sorun yargının bağımlı olmasıdır. Ben buradan ülkemizdeki o yargı skandallarını ve saraydan alınan talimatla verilen kararları söylemeye kalksam, tek tek anlatmaya kalksam sabaha kadar konuşmam gerekir. Ama birkaç örnekle bu konuyu aydınlatmaya çalışacağım. Bakın, Ermenek'te, Soma'da karar öncesinde birilerini korumak için heyetler değiştirildi ve kararlar ona göre düzeltildi. Aynı şekilde Aladağlar yangını sonrasında karar öncesinde heyet değiştirilerek oradaki tarikat mensupları açıkça korundu. Bakın, bir Osman Kavala davası var. Üç ayrı mahkeme talebiyle üç ayrı cezadan tutuklandı. Birinden tahliye oldu. Onu tahliye eden otuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi heyeti dağıtıldı. Bir kararnameyle, gece yarısı kararnamesiyle yeni bir heyet ihdas edildi ve tutuklansı, tutuklanmasın diyen heyet üyeleri ikinci heyete kaydırılırken tutuklansın diyen birincide kaldı ve tutuklansın diyenin yanına iki tane de tutuklayacak hakim koydular ve Osman Kavala davası tutuklu halde devam ediyor ve Osman Kavala bin üç yüz elli gündür tutuklu. Baktığınız zaman baştan sona bir yargı skandalı, mahkeme tahliye olmalı diyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iki kez tahliye olması gerektiğine dönük kararı var. Ama buna rağmen mahkeme tahliye edemiyor. Çünkü saray Tahliye edilmesini istemiyor ve bunu da açıkça söylüyor. Aslında Türkiye'de yargı bağımsızlığı bizim iddiamız değil. Yani yargının bağımlı olduğu iddiası bizim iddiamız değil. Saray aynı zamanda bu bilinsin de istiyor. Çünkü bu bilinmeli ki seksen dört milyon bilmeli ki, kürsüdeki her bir yargıç bilmeli ki bu ülkede saraydan talimat almadan hiçbir karar verilemez. Bakın, meşhur iki yüz doksan dokuzuncu madde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlaması, suçunu düzenliyor. Bir yargıç cesaretini topluyor. yedinci Karşıyaka Asliye Ceza Mahkemesi hakimi bu anayasaya aykırıdır diyor ve Anayasa Mahkemesi'nin önüne götürüyor. Bize göre de anayasaya aykırıdır. Ve sen misin bunu yapan hakim diye bu hakimi alıyorsunuz, Trabzon'a sürüyorsunuz. Mesela Antalya'dan bir örnek vereyim. Antalya'da sizin yakın dostunuz, korumanız, yoldaşınız, FETÖ'nün kasası Fettah Tamince. Fettah Tamince'ye hakkında çıkartılan takipsizliğe itiraz eden hakimi anında görevinden alıyorsunuz. Buna benzer yüzlerce örnek sayabilirim. Neresinden bakarsanız bakın, ne yaparsanız yapın, Türkiye'deki yargı sorununu bu akılla, bu kafayla ve yargı bana bağlı olacak, yargı benim ağzımın içine bakacak, ben ne istiyorsam o karar verecek dedikçe siz bu sorunu çözemezsiniz. Bakın iki yıl önce, yaklaşık iki yıl önce bir reform paketi daha getirdiniz. O reform paketinde yine süslü bir cümleyle demiştiniz ki tutukluluk iki yıldan fazla süremez demiştiniz. Oysa şimdi ne yapıyorsunuz? Osman Kavala davası, Selahattin Demirtaş davası buna örnektir. Tutukluluğu yeni iddianamelerle, yani tam tahliye edileceği sırada veya ahim kararını artık arkasından dolanamayacağınızı anladığınızda yeni bir iddianame
Tamamlayalım lütfen.
Yeni bir iddianameyi çıkartıyorsunuz. Aslında içeriği aynı, tozlu raflardan. Bu yeni bir dava diyorsunuz. Ne oldu geçen yıl çıkarttığımız iki yıldan fazla tutukluluk yap- olamaz hükmü? Dolayısıyla sizin böylesine sabıkalı bir iktidarın, yargıyı perişan etmiş bir iktidarın, yargıyla her şekilde oynamış bir iktidarın, yargıyı FETÖ'ye teslim etmiş iktidarın, yargıyı FETÖ'den temizleyeceğiz diye tekrar tarikatlara, A K P'nin arka bahçesi yapmış tarikatlara teslim etmiş bir iktidarın asla ve asla samimi olması ve bu sorunu çözmesi mümkün değil. Bakın, Adalet Bakanı romantik mesajlar veriyor, toplantılar yapıyor. İnsan hakları eylem planında var, yıllardır var. Coğrafi teminat niye yok? Niye getiremiyorsunuz? Çünkü siz de biliyorsunuz ki her hakim bilsin ki siz istemezseniz, sizin istemediğiniz bir kararı verirse sürüleceğini bilsin istiyorsunuz. Ve bu akılla da sizin yargıyı düzeltmeniz mümkün değil. Olsa olsa siz kendi arka bahçenizi kurarsınız.